Merhaba arkadaşlar, Ne Tanıtalım kanalına hoş geldiniz. Bugün size e, Electrolux markasının slim kasa olan buzdolabını anlatmak istiyorum. E, bu buzdolabımızın boyu bir seksen altı, eni altmış santimdir. Buzdolabımızın soğutucu bölümü iki yüz otuz litre olup derin dondurucu bölümü yüz bir litredir. Toplamda da iki yüz otuz bir litrelik bir buzdolabıdır. Bu dolabı her alanda kullanabilirsiniz. Üst kısmını açtığımız zaman üç adet dolap kapağında saklama rafı artı yumurtalık bölümünü görebilirsiniz. Twintec Multiflow soğutma sistemi ile her kanallara ayrı hava üflemesi sağlar. Ayrı kanallarda hava üflediği zaman da yemek kokuları birbirine karışmayacaktır. Yukarı soğutma alanını hem de dondurucu alanını ekstradan ayarlayabileceğiniz panel burada bulunmaktadır. Yanında da kötü koku hava filtresi mevcuttur. Karbon filtre dediğimiz filtre. İç kısmına baktığımız zaman burası kahvaltılık bölümü dediğimiz alandır. İsterseniz kahvaltılıklarınızı bekletebilirsiniz. İsterseniz derin dondurucudan çıkardığınız, e, buzlu ürünlerinizin çözülmesini bekleyebilirsiniz. Ekstra olarak sebzelik bölümünde, e, nem ayarını yapabiliyorsunuz. Sebzeler ve meyveler için ekstra nem ayarını yapabilirsiniz. Geri kalan da, e, dolapla alakalı söyleyeceğimiz ekstra özellik, kullanımı oldukça kolay olan bu modelin bir de derin dondurucu bölümünü göstermek istiyorum. Derin dondurucu bölümünü gösterdiğimizde karşımıza üç adet raf çıkıyor. Bu raf sisteminde ürünlerinizi ayrı ayrı saklayabilir, istifleyebilir ve kullanımında kolaylık sağlayabilirsiniz. Bunun en büyük avantajlarından bir tanesi, her ürün grubunu ayrı ayrı istiflediğiniz için birbirleriyle, e, gıdalarda temas olmayacaktır, kokuları birbirine karışmayacaktır. Bu ürünün genel kullanım alanı yedek dolap olarak kullanabilirsiniz, yazlıklarda kullanabilirsiniz, e, bağ bahçe evleri gibi rahatlıkla kullanabileceğiniz bir alan. Yani bir veya iki kişinin çok rahat kullanacağı bir, e, ürün diyebilirim. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup yorum yaparsanız ekstra, e, seviniriz ve size daha iyi hizmetler sunabilmek adına yeni ürünlerle karşınızda olacağız.